Herkese merhabalar sevgili balıklar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber sekiz ve on dört haftalık tarot açılımını gerçekleştireceğiz. Bu hafta arası ne gibi durumlarla karşı karşıya kalırsınız? Hangi mesajlar sizi bulacak, bunlara bakacağız. Ee, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, açılıma başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve hype tuşuna basmayı unutmuyoruz. Güzel enerjinizi, desteklerinizi bekliyorum. E, süper teşekkür yollamayı da unutmazsanız çok sevinirim. Ee, bununla beraber ortak niyette buluşabilmek için enerjinin size geçile, geçebilmesi adına arkadaşlar e, desteklerimizi yollamayı unutmayalım. Çünkü alma verme dengesini bozmuş oluyoruz. O yüzden dengeyi bozmayalım arkadaşlar. Şimdi kartlara soralım. Sevgili balıklar için neler oluyor? Ne gibi enerjiler söz konusu? sekiz ve on dört haftalık tarot açılımını gerçekleştiriyoruz sevgili balıklar için. Bakalım ne gibi durumlar söz konusu. Bir görelim. Kartlar ne kadar benzer geliyor. Kartları göstereyim size arkadaşlar. Koçlarda göstermeyi unuttum ama e, çünkü aklıma gelmedi. Kartları size göstereyim. Gösterdikten sonra yorumlayalım. Şimdi taş kartı geldi. Dilekler kartı geldi. Telepati. Yeni bakış açısı. Oyunun sonu. Karmik döngü. Ayrılık. Aile ağacı. Yolculuk ve iyileşme. Evet, şimdi sekiz ve on dört haftalık arasında baktığımız zaman artık böyle çok fazlasıyla içinizde bir heyecan var arkadaşlar. Böyle hayata adım atmak, böyle e, çok gerçekleştirmek istediğiniz dilekler, niyetler var. Bunları yazın arkadaşlar. Yazmak gerçekten de iyi gelir. E, böyle çok fazlasıyla hayal kuruyorsun. Belki de çok fazlasıyla böyle enerji çalıştırdığın birisi var. Burada gerçek bir aşk başlangıcı başlayabilir. Yani böyle gerçek aşkın geldiğine tanık olabilirsin. Çünkü biraz zor bir insan. Evet, e, biraz anlaması, anlaşılması biraz zor olabilir. Karakteri çok zor ama bir o kadar da güvenilir birisi. Çünkü burada diyor ki haftanın başında sana taş gibi davranan kimse, bu insan öncelikle sana karşı duyguları gerçekten de gerçekçi değil. E, seni manipüle ediyor ve burada yoluna devam etmek ve mutluluğunu tekrardan bulmak senin en büyük hayrınıdır diyor. Ve burada arkadaşlar e, bu taş kalpli insan yüzünden bir ayrılık, bir yol ayrımına girebilirsiniz. Çünkü burada girecek. Yani çoğunuz bu taş kalpli yüzünden sanki artık durumlara farklı bir pencereden bakmak zorunda kalacaksınız ve bir ayrılık gerçekleşeceği gözüküyor.
Yani şimdi şöyle anlatayım size. Ee, burada gerçekten de sana eziyet eden birisi var ve bu insan sevgili balık. Ee, gerçekten de çok taş kalpli. Yani seni ne duyuyor ne görüyor. Yani gerçekten de böyle bütün duyularını kapatmış birisi var. Bu insanla anlaşamazsın, ortak yol bulamazsın. Çünkü e, burada e, ayrılık kartı gelmiş. Diyor ki yani kendi kişisel yolculuğuna odaklanmış bir durumda ve sevgiye odaklanmak istemiyor. Çünkü kalbinde verebileceği hiçbir şey yok diyor. Taş kalpli çünkü sevgili balık. Taş kalpli bir insan olduğu için artık belki de durumlardan dolayı kendini iyileştiremediği için gerçekten de iyileştiremiyor. Ay bacağım kaşındı. Neden kaşındı bilmiyorum. Yani e, durumlara olumlu bakamıyor, sizi iyileştiremiyor. Sizi iyileştiremediği için de zaten kendisini e, gerçekten de gitmesi gerektiğini düşünen birisi var ve bu insan burada mutlu değil arkadaşlar. Yani burada bağlantıda siz de mutlu değilsiniz. Çünkü sizler e, eğer buradaki e, ayrılığı gerçekleştirdiğiniz vakit gerçekten de kendi yolunuza gittiğiniz zaman arkadaşlar e, gerçekten de büyük bir iyileşme geçirecek ve büyük bir iyileşme döngüsünü bitireceksiniz. Çünkü uzun süredir iyileşmeye çalışıyorsunuz. Sürekli düşünüyorsunuz. Yani hayal ettiklerinizi bir şekilde bu insanla gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz ama sürekli dilek tutmakla yetiniyorsunuz arkadaşlar. Yani e, öyle bir dileğiniz var ki, öyle dualarınız var ki belki de ağlayarak dua ediyorsunuz ama sonrasında bir karmik döngünün e, sürekli böyle girdiğiniz çıkmazın farkına varacaksınız bu insan yüzünden. Bu insan yüzünden ayrıldıktan sonrasında gerçekten de girdiğin çıkmazı anlayacaksın. Ve burada bu konuları etkileyen, buradaki e, aradaki e, sizin soğukluğunuzun sebebi de aile ağacı. En büyük etkileyen durumu aile ağacı. Aile ile alakalı gündemler. Sürekli belki de e, birbirinizin ailesi belki de sizi istemiyor ya da aileyle alakalı durumlardan kavga ettiğiniz, e, belki evlisiniz, boşanma evresi ya da belki evli değilsin ya da onun ailesi seni istemiyor ya da belki de bu insanın gördüğü kültürel farklılıklar, farklı değerler, inançlar ve gelenekler, bu insanın inandıkları başka ya da ailesi gibi gördüğü insanların sözü çok fazlasıyla bunun eyleminde yani çok söz hakkı baskınlığı var. Ee, bununla beraber senin belki de e, ailenle alakalı durumlar. Ama aile ağacı, ailedeki üyeler, ailedeki üyelerin sözlerinin baskınlığı ya da e, belki de durumlar çok fazlasıyla aileye kadar uzanmış olabilir. Belki de artık birbirinize hakaret etmiyorsunuz. Artık belki de bu işin içine aileler de girdi yani bu araya. O da olabilir. Ya işin içine aileler girmiş olabilir. Ve bu yüzden de artık yani bir ayrılığın gerçekleşmesi gerekiyor. Çünkü artık diyorsun ki yani iyi değilim. Yani artık bu döngüde kaldım. Bu döngüden çıkmam lazım diyorsunuz. Artık yani sürekli bir çıkmaza giriyorum. Sürekli aynı döngüde gidiyorum. Sürekli ağlıyorum. Kötüyüm, iyi hissetmiyorum ve sürekli dua ediyorum. Yani bu taş kalpliden zaten Yani sürekli bir şeyler bekliyorum ama beklediğim gibi olmuyor diyeceksin. Ve artık kendini böyle dileklerine bıraktığın, artık dualarına teslim ettiğin ve artık ayrılmak zorunda kaldığın bir durum gelecek. Çünkü farklı bir pencereden bakacaksın. Ve karşı tarafta diyecek ki yani seni artık bu toksik davranışlarımla etkilemek istemiyorum. Belki de gerçekten de hala sevmeye devam edecek. Sadece arada gerçekten de büyük bir zarar verildiği için, büyük bir zarar, gerçekten de bir yıpranma konusu olduğu için e, yani artık bu insan diyor ki yani senin toksik davranışlarınla, belki de aileyle alakalı durumlarla, e, belki de bu karmik durumların aileden gelmesiyle, e, artık bu karmik durumumla seni e, uğraştırmak istemiyorum. Bu çıkmaza seni sokmak istemiyorum. Artık iyileşmeni istiyorum. Ve bu yüzden de belki de hayatından çıkıyorum ve ikimiz de farklı yollara gitmeliyiz diyen birisi olacak. Ya sen vereceksin bu kararı ya karşı taraf verecek ama her ikiniz de farklı kendi yolculuğunuza gidiyorsunuz. Çünkü buradaki taş kalpli gerçekten de affedilebilecek durumda değil şu anda. Duygusal olarak müsait değil. Seni iyileştirebilecek güçte değil. Şu an iyileştirebilmen için ilk önce kendi kendine iyileşmen gerekiyor. Yani buradaki açıklama diyor ki bize, büyük bir iyileşme döngüsünün sonundasın. Geçmişle barışıyor ve bağlantıdaki dengeyi geri getiriyor. Ya da şöyle bir durum olabilir bakın. Ee, farklı bir pencereden baktığınız zaman belki de aileyle alakalı yanıltıcı durumlar gelişecek. Yani belki de yalan yanlış şeyler, durumlar açığa çıkacak. Ve sonrasında bu insan e, sana taş kalpli davrandığına belki de pişman olacak ve sonrasında duyguları belki de iyileşecek. Duyguları iyileştiği zaman da sana belki de tekrardan e, seninle beraber yürüyebilmek için belki de tekrardan gelebilir. Çok zorlu süreç olabilir. Birbirinizi anlamanız zor ama e, sanki o ikinci şansı deneyen arkadaşlarım bir daha asla yalnız yürümeyeceksiniz diyor. Ya da bu yeni bir enerji olabilir. Sen belki de gerçekten de tuttuğun dileği gerçekleştirecek olabilirsin. Bazı arkadaşlarım aile konularını düzeltirse, bu konuda büyük bir iyileşme sağlanırsa ve bu insan gerçekten de duygularını itiraf edebilirse, bu konuda anlaşabilirseniz, arkadaşlar dondu. Şimdi şarjım bitiyor. Ya bu konuda e, bu taş kalpli olan aslında gerçekten de bu sıcak duygulara erişebilirse ve size aile konuda bir çözüm sağlayabilirse ve bu iyileşmeyi getirebilirse bu insanla bir daha ayrılık yaşamayabilirsiniz. Bakın böyle bir durum olabilir. Ee, sözüm o ki tamamen bir ayrılık gerçekleştiren arkadaşlarım öncelikle yeni bir aşk başlangıcı da söz konusu olabilir ve bu ilişkide gerçekten de bir daha ayrılık yaşamayacağınızı kartlar bize söylüyor.
Çünkü buradaki aşk yolculuğu uzun ve zorlu. Biraz zorlu olacak, zorlu süreç. Ee, ve onunla olduğunuz sürece asla yalnız yürümeyeceksiniz. Sizin amacınız aslında kopmamak, e, büyük bir mutluluk sağlamak, huzurlu bir ilişki sürdürmek ve bunu sanki kazanacaksınız bu hafta. Ya eski artık bu ayrıldığınız kişi kafasına dank ederse ama yani durumları iyileştirebilir. Ben inanıyorum bu enerjiye. Yani bu enerji geri gelebilir. Sadece bu yaptığı hatanın farkına varırsa. Yani uzun süredir taş olmasının sebebi e, belki de e, kendi yolunuza gitmesinin sebebi belki de bu ayrılıkla beraber bu insan belki de kafasına dank edecek. Yani belki de o sırada sevgiye odaklanmak istemiyordu. O sırada belki de durumları görmek istemiyordu. Çok katıydı. Bunu da açıklayabilir bazen kartlar. Çünkü taşın altına iyileşme kartı gelince ben biraz durumları e, farklı yorumlamaya başladım. Ve burada sizler sanki ilk de yüz yüze bakıyorsunuz. Sonra arkanıza döndüğünüz zaman gerçekten de üzgün gibisiniz arkadaşlar. Bu da olabilir. Yani geçmiş de gelebilir. Yeni bir enerji de seni asla yalnız bırakmayabilir. Ve sonrasında seni karmik enerjilerde bu aileler etkilediyse ya da araya aileler girdiyse, üçüncü kişiler ya da aile gibi gördüğünüz insanlar bir şekilde bu insanlarla alakalı, sizi etkileyen durumlarla alakalı artık bu insanların sizinle uğraşamayacağını görmekteyim. Çünkü burada aşk kazanıyor. Burada tekrardan bir barışma var. Dileklerinizin gerçekleşmesi, artık dualarınızın duyulması ve artık sanki bu girdiğiniz çıkmaza onlar gelecek. Biraz etme bulma dünyası olacak sanki. Çünkü gazabınızdan korkuluyor diyor. Burada demek ki bir şey duydunuz, bir şey öğrendiniz. Demek ki kozları hepsini topladınız. Burada bir sizde koz var. Belki de bu şekilde belki de gerçekten de aklanacaksınız. Ya da durumları daha iyi yorumlayacaksınız. Ee, bununla beraber yani oyunun sonu dedi. Yani burada gazabınızdan korkuluyor ve artık kimsenin eğlencesi olmayacağınız. Artık durumları daha uyanık ele aldığınız, artık sizi kimsenin yoramayacağı, hatta bu insanın bile yaşattığı zorlu süreç bile sizi o kadar yıldıramayacak, o kadar söyleyeyim. Burada tacı başınıza taktınız, sanki bu insanın da sizi bir o kadar taçlandırdığı, size hangi konuda eksiklik ettiyse, eşeklik ettiyse sanki bu durumları telafi edecek ve o zaman da insanlar şaşıracak. Belki de bu etrafındaki insanlar, belki de bu insanın gerçekten de taş gibi olması için uğraşmış olabilirler. Çünkü burada aile ağacı etkilemiş, aile etkilemiş, ailenin sözü geçmiş ya da aileyle alakalı durumlar kesinlikle baskınlık göstermiş. Bu yüzden bu insan belki de bu kadar çok yorulup duygularını gösteremedi. Ya zaten farkındaysanız evet, yani yolunuza gitmek daha iyiydi şu an. O, o, o zaman böyle yolunuza gitmek daha iyi dedi. Ama duygusal olarak müsait değil dedi.
Aslında sevmiyor değil, duygusal olarak müsait değil, şu an değil. Burada da sevgiye odaklanmak istemiyor. Neden? Çünkü bu insanı etkileyen durumlar var, kişiler var. O yüzden. Ve farklı bir pencereden bakıldığında bak, bu insan sadece sebebi seni üzmemekmiş aslında. Aslında sevmiyor değil, seviyor. Seni üzmemek, seni yıpratmamak. O yüzden. Bu yüzden yeni enerji gelebilir, eski enerji de gelebilir. Bazılarınız için ümit vaat edici bir durum gelişebilir arkadaşlar. Çünkü oyunu kazanıyorsunuz. Sevgili balıklar, çok seviniyorum sizin adınıza. Oyunu kazanıyorsunuz, gülüyorsunuz ve iyileşmeyi tamamlıyorsunuz. Demek ki bazı sorunlar, problemler çözülüyor. sekiz ve on dört haftalık tarot açılımında. Evet arkadaşlar, sizin açılımınız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Ben keyif aldım. Ee, abone olmayı, beğenmeyi ve hype tuşuna basmayı, en önemlisi de e, süper teşekkür yollamayı unutmayın. E, yollayamıyorsanız problem değil ama e, beklerim güzel enerjinizi, desteklerinizi. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.